Evet, şimdi biraz yerel gazete manşetleri var. Bir de Tevfik Göksu'nun size soracağı sorular var. Selçuk Bayraktar sorusu var. Ama önce tam sizin ağzınızdan böyle deniz ulaşımı çıkmıştı. Sözünüzü balla kesmiş olayım. İstanbul deniz ulaşımı önemli bir konu.
Evet, çok önemli. Tabii deniz ulaşımındaki payı büyütmemiz lazım. %3'lere kadar geriledi. Yani bizim bunu arttırmamız lazım. Hele hele pandemi süreci aslında deniz ulaşımı ferah da bir ulaşım modeli. Yani hem temiz hava hem açık alan, bu yönleriyle de çok kuvvetli. Tabii bunu güçlendirmemiz için insanları denize ulaştırmamız lazım. Bu manada işte hem bu metro hatlarının bitişi çok önemli bir detay. Hem de yeni yapacağımız özellikle füniküler hatları çok önemsiyoruz. Boğaza indireceğimiz. Ama bir pratik model var. Biliyorsunuz aslında hepimizi üzen bir şeydir. Çok böyle vitrine konmuştu, hatırlar mısınız deniz taksiyi?
Evet.
Yani vitrine kondu, hemen bir özelleştirme kanalı açıldı. Bir firmaya verildi ve birkaç aydan sonra kapandı gitti. Şu an çöpleri Haliç'te duruyor. Kaldırın diye talimat verdim o eski yapılmış deniz taksiler. 8 ayda 50 deniz taksiyle denize ineceğiz. Bunun amacı şu, bakın İstanbul'da farklı modellerle bu pandemi sürecinde yarattığı travmayı atlatmaya dönük tedbirler almamız lazım. Yani denizdeki ulaşım gerçekten 50 ile başlıyoruz ama çok büyüyeceğini de görüyorum, onu söyleyeyim. Hani bir kadın yönetici dediniz, Sinem Hanım orada çok iyi bir deniz mühendisi, çok çok tabii çok genç, bizim çok kadın yöneticimiz var.
Ben ajanslarda görmüştüm. Genç, böyle parlak birisiydi.
Kadın istihdamına çok önem veriyoruz İsmail Bey.
Çok önemli.
Her alımda özel bir kadın rezervi koyuyorum. Yani tabii 120 civarında metro sürücüsü hazırlanıyor şu anda, biliyor musunuz?
Belediye çalışanların yarısı kadın olmalı. İETT şoförleri görüyorum.
Eğitimlerini alıyor. İETT şoförleri aldık.
Kadınlar.
Sadece kadın şoför alma ilanı verdik. Bakın birazdan şeyden de bahsetmek istiyorum. Taksi, yeni taksiden de bahsetmek istiyorum. Onda da kadın, tabii.
Hemen bahsedelim. Nedir?
Hemen şunu söyleyeyim.
Nedir yeni taksi?
Deniz taksiyi iskeleleri açacağız.
Ama deniz taksi pahalıydı.
Yok, onu ucuzlaştıracağız. Hem iskeleleri açacağız. Kolay yanaşabileceği ekstra iskeleler ilave edeceğiz. Ya o dönemde deniz taksi yaptılar. Deniz taksinin faydalanacağı iskele yok. Para ödeyecek iskeleye. O zaman nasıl alsın müşteriyi? Pahalı olacak tabii.
Tabii tabii.
Dolayısıyla bu anlamda yeni bir atılım. Gelelim taksi meselesine. Bakın ben size birkaç istatistik vermek istiyorum.
Evet.
Paris'in nüfusu 11 milyon, taksi sayısı 29 bin. Londra'nın nüfusu 8,5 milyon, taksi sayısı 21 bin. Hong Kong nüfus 7,5 milyon, taksi sayısı 18 bin. Bakın İstanbul'da ise yani biz neredeyse, bakın Mexico City 21 milyonluk Mexico City'de 80 bin taksi var.
Bizde
Bizde de yaklaşık 25-30 yıldır ilave taksi verilmiyor. Toplam taksi sayımız 17.395.
verilsin mi?
Tabii ki olmalı. Yetmiyor çünkü. Sıkıntı var.
Taksi yetmiyor.
Tabii tabii bunu taksiciler de biliyor.
Ama bu mevcut taksici esnafı,
Hayır hayır ama bu ihtiyaç. Zaten taksici de bunu biliyor. Bazen taksi duraklarında insan taksi bulamıyor. İşte başka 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 sistemler devreye giriyor.
ha işte onun için ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Korsanlar devreye giriyor. Bak
Zaten parası pulu olan yatırım diye gömüyor 1 milyon TL'yi, işte sonra 2 milyon olsun. Çünkü taksi sınırı bir piyasa oluşmuş.
aynen öyle. Aynen öyle. Böyle bir piyasa. Biz kiralama modelini getiriyoruz.
Ha. Ne demek?
Yani şöyle, taksinin sahibi Büyükşehir Belediyesi olacak. Kiralama modeliyle kontrollü bir sistemle meclise getireceğiz bu konuyu. Eğer mecliste uzun vadeli bir modeli onaylarlarsa oradan yürüyeceğiz. Olmadı encümen üzerinden 3 yıllık bir taksi kiralama modelini getireceğiz. Bakın biz burada taksici esnafı da koruyan, disipline eden, korsan çalışmaları yok eden bir modeli hazırlıyoruz aslında.
Çok enteresan. Bir dakika. Doğru mu anlıyorum? İstanbul Büyükşehir Belediyesi taksilere sahip olacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 5, aynen öyle taksisi var. Kiralama modeliyle çalıştıracak.
Bir yıllık kiralayacak.
Prensipleri var. Elbise tek tip olacak. 3 var diye çalışacak. Yani herkes istediği gibi hareket edemeyecek. Aslında biz burada hem taksici esnafını koruyoruz, hem taksici... Ben şundan bahsetmiyorum. Taksi, tabii tabii çok çok değerli bir modeli harekete geçiriyoruz bakın.
Enteresan bir model.
Ve biz burada aslında güvenli bir ulaşımı sağlıyoruz. Artı elektronik sistemle donatacağız bu 5000 taksiyi. Taksiyi.
Bunu yapabilir misiniz? Yani şöyle tahdit falan var ya, onun için soruyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii, hayır hayır hayır. Bizim yetkiliyiz biz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkili, kanunen yetkili.
Yapabilirsiniz.
Biz QR koduyla İstanbul Kart'la beraber taksi paranızı ödeyeceksiniz. Ve hani sistemi en üst seviyede bir de özel tasarım taksi modeli çalışması açacağız.
Çok enteresan.
Kamuoyuna bir yarışma başlatacağız. Temelde ne? Korunaklı, pandemi sürecine uygun, yani taksiciyle müdahalesi olmayan.
Peki bu taksilerle aynı biçimde, renkte, aynı sistemde mi olacak?
Tabii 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 sarı taksi, bildiğimiz sarı taksi yani fark etmiyor.
Peki biz onun belediyenin belediyeden kiraladığı fark etmiyor.
Bir ayrım yok. Biz orada fark etmiyor.
Ha.
Aynı.
Yeter ki taksi sayısı artsın.
Tarifi aynı, her şey aynı. Aynen öyle. Sadece hem taksi eksiğini gidereceğiz hem de bir taksi modeliyle aslında piyasayı dengede tutacağız. Biz burada koruyacağımız alan İstanbullu olacak.
Çok enteresan.
Bir başka şey, taksici esnafı içinde hem taksilerini yenilemeyle ilgili hem bu yeni modelle taksicilerin güvenliğini sağlamayla ilgili aralarına cam koyma gibi modeller çalışacağız. Taksi modeliyle ilgili de yarışma açacağız bu arada.
Peki.
Yani bir nevi bir İstanbul'a özgü taksi